Mutfağımdan ve Ankara'dan herkese selam ve sevgiler. Bugün sizlere rengi asla kararmayan, cam gibi parlak ve kıvamını istediğiniz şekilde ayarlayabileceğiniz bir reçel yapmanın çok kolay bir püf noktasını göstereceğim. Tarifimde 1,5 kilo çilek kullandım. Küçük bir çilek kullanmanıza gerek yok. Benim çileklerim gördüğünüz gibi iriydi. 3'e 4'e bölerek de hazırlayabilirsiniz. Derin bir tencereye bir kat şeker, bir kat çilek olmak üzere yerleştiriyorum. Toplamda 1 kilo şeker kullandım. Çileği şekerledikten sonra bir gece bekletiyorum ki iyice suyunu versin ama illaki erimeyen bir miktar şeker olacaktır. Şeker eriyene kadar çok kısık ateşte ara ara karıştırarak pişirmeye başlıyorum. Şekerin tamamen eridiğinden emin olduktan sonra ocağımın ateşini orta dereceye getirip reçelin köpüklenmesini bekledim. Reçelin köpüğü artınca hemen bir çay kaşığı kadar, çok fazla değil, tereyağı ilave ediyorum. Tereyağı reçelin köpüğünü çabucak keser ve reçelinizin de cam gibi parlak olmasını sağlar. Tereyağını ekledikten sonra lütfen süreyi iyi takip edin. 40. dakika bütün reçellerde çok kritik bir zaman dilimidir. İlk testimi de 40. dakikada gerçekleştiriyorum. Reçelin suyundan bir tatlı kaşığı kadar alıp buzdolabında bir dakika soğumaya bırakıyorum. Bu arada reçelim de çok kısık ateşte kaynamaya devam ediyor. Bakın gördüğünüz gibi kıvamı oldukça akışkan, henüz yoğunlaşmamış. Bu yüzden bir 10 dakika daha kaynatmaya devam ettim. 50. dakikada ikinci kıvam testimi uyguluyorum. Yine aynı şekilde bir tatlı kaşığı kadar reçelin suyundan alıp buzdolabında bir dakika soğutuyorum. Kıvam testi uygularken mutlaka reçeliniz çok kısık bir ateşte kaynamaya devam etsin. Gördüğünüz gibi biraz daha yoğunlaşmış ama henüz benim istediğim kıvama gelmemiş. Ben biraz ekmeğin üzerine sürülebilen koyu kıvamlı reçelleri sevdiğim için biraz daha kaynattım. Ve 60. dakikada özellikle reçelin üzerindeki baloncuklar da büyümeye başladığını gördüğüm için son kıvam testimi uyguluyorum ve istediğim yoğunluğu da yakalıyorum. Bu verdiğim süreler meyvenizdeki su oranıyla değişkenlik gösterir. Bu yüzden 40. 50. dakikalarda lütfen kontrollü olun. İstediğim kıvamı yakaladıktan sonra bir tutam kadar limon tuzu ilave edip bir taşım kaynatıyorum. Reçelinizi uzun vadede şekerlenmeden saklamak istiyorsanız mutlaka kaynar haldeyken steril hale gelmiş cam kavanozlara aktarmanız lazım. Bu şekilde kapağı açılmadan serin ve güneş görmeyen bir yerde 2-3 yıl boyunca bozulmadan muhafaza edebilirsiniz.
Sıfır yeni kapaklarla kavanozların ağzını sıkıca kapatıp hiç bekletmeden ters çeviriyorum ve soğuyana kadar dokunmuyorum. Soğuduktan sonra serin ve güneş görmeyen bir yerde saklıyorum. Artan bir miktar reçelimi de özellikle soğutup sizlere kıvamını yakından göstermek istedim. Bakın rengi kararmadan cam gibi parlak ve tam kıvamında olması gerektiği gibi harika bir reçel oldu. Eminim sizler de denediğinizde çok memnun kalacaksınız. Deneyenlere de şimdiden afiyetler olsun. Kanalımda buna benzer pek çok sayıda reçel, sos, turşu gibi kışa yönelik tarifler görebilir. Onlardan da faydalanabilirsiniz. Yeni videolarımdan ve tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup bildirim zilini de açık tutabilirsiniz. İnşallah daha güzel ve farklı tariflerle yeniden görüşebilmek ümidiyle sağlıcakla kalın.